Evet. Bu yan taraflar çok fazla genişti. Ortaya açalım. Daha çok yer kalsın istedik. Burada 20 santim yeterli yürümek için. 50 santim yapmışlar. Bu yüzden biz buradan şimdi 50 santim kazandık. Sırf kameranın içerisi 2 metre olacak genişliği. Çok ilginç bir şey var. Asıl paylaşmak istediğim bu. Bakın bu tekne 2000 model. Şu kullanılan malzemenin güzelliğini görüyor musunuz? İşte bu yüzden eskiler diyor ki aldığınız zaman eski tekne alın. O zamanki ağaçları kullanmak şimdi nasip olmuyor. Yani 2000 model bir tekneden bu kadar güzel ağaç çıkması ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yani çok korkunç bir şey bekliyordum ama şahane teknemiz arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Lütfen eski tekne alın. O eski ağaçlar şimdi artık kullanılmıyor. Şunun güzelliğine bakın, balı üstünde. Şunlara bakın ne kadar güzel. Şahane.